Bugün 9 Aralık 2025, şu anda kaldığım evden çıktım. Şu üst katta kalıyorum. Yine kar yağıyor ince ince. Bu da benim site. Şimdi servise doğru gidiyorum. Gerçi hava o kadar soğuk değil ama tip şeklinde bir kar yağıyor ince ince. İnsanın gözüne çarpıyor. Yine bugün bütün gün kar yağıştı. Bu hafta komple kar yağıştı. Demek ki kar bayağı yükselecek. Benim tünelden geçiyorum. Şimdi evden böyle bir tünel var. Burada giriş. Bir de şöyle karşı tarafta var bunlar işte. Komple koridor gibi. Şuradan geçiyorum. Evet, karşıda mahkeme binası var. Ortalık kar. Arabalar çalışıyor. Trafik var. Her zaman beklediğim yere geliyorum burada. Servis aracını bekliyorum. Şu anda sabah 8, 8, 7, 17. Karlı bugün. Şöyle karşıda kızaklı taşınıyor. Anaokuluna götürüyor annesi onu. Karşıda baglit var. Şehrin durumu böyle. Burası Cerepovets. Ben Mesut Subaşı. Buradan herkese selamlar.